Gelen belli. Koronavirüs salgınının bize bulaşmasını ve bizden de başkasına bulaşarak hızlıca yayılmasını önlemenin en iyi yolu zorunlu olmadıkça evden çıkmamaktır. Milletçe birlik ve beraberlik, dayanışma içerisinde bugünleri geride bırakıp sağlıklı günlere kavuşana kadar lütfen evde kalalım.
Kıymetli Turgutlular, koronavirüs salgınının yayılmasını önlemek amacıyla il dışından ilimize gelen vatandaşlarımızın on dört gün boyunca kendilerini izole ederek evden çıkmamaları gerekmektedir. Salgının yayılmasını önlemenin en etkili yolu sosyal izolasyon sağlayarak evde kalmaktır. Alınan tüm tedbir kararlarına uyalım ve zorunlu olmadıkça evden çıkmayalım.
İlkeli, hızlı, cesur, tarafsız, halkın yanında haber sitesi w w w nokta manisasonhaber nokta com.